Herkese merhabalar arkadaşlar. 4 Haziran Cumartesi Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşul bir program bizleri bekliyor olacak. Burada arkadaşlar ikisi kum, ilk yarış ve son yarış kum. Geriye kalan 7 yarış çim pistte izleyeceğiz. İlk altılı 2'de başlıyor ilk koşuyla birlikte ve ikinci altılı ise 3.30'da dördüncü koşuyla start verilecek. İzmir tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da dileyenler seyredebilirler diyoruz arkadaşlar. Orada da yine 9 koşu 2 altılı mevcut. Arkadaşlar ilk koşu şart 3 dişi. Yamak 2000 iniyor burada aprantiler. 4 yukarı İngilizlere 2000 mesafe kum piste çıkacaklar. 16 gün evvel yarış kazanan bir isim. Victorina 1 numara arkadaşlar Kürşat Yılmaz'la birlikte. Benim net favorimdir. Yani yanına at yazmak isteyen varsa burada Bye Bye Lula bir Belanus ekürler denenebilir ama bence şu anda formuyla beraber burada 1 numara Victorina tek olarak veriyorum ben arkadaşlar. Bye Bye Lula bir çok formsuz. Yani son yarışlarda çok geri geldi etti. Victorina bu kadar formda olmasaydı veya bu at burada koşmuyor olsaydı tabii ki diğer isimlerden önerirdik ama şu anda 1 numara net bir şekilde tek oluyor arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. İkinci koşu Doruhan koşusu arkadaşlar. Şart 1, 3 yaş şarpatları 1300 mesafe çim piste çıkacaklar. 3 safkan burada ekürü start alıyor. Kurtel ekürüsü adına ve 9 safkan toplamda koşacak bu koşuda. Arkadaşlar şöyle bir idman gösterelim sizlere. Şimdi biz burada genel itibariyle baktığımızda arkadaşlar 41.90, 41.30, 27.30, 27.5 gördüğünüz gibi ve yine 41.30, 27.30 gelen idmanlarıyla beraber bu safkanları ön planda görüyoruz. Ara kesit, Kutlu Alp ve Tam Devran arkadaşlar. Üçü de iyi durumdalar. Bunun dışında 42, 27, 20 yapan bir safkan var. Fedakar. İdmanlar bu şekilde arkadaşlar. Birazcık da tabii ki orijinlere de baktığımızda özellikle de burada belirttiğimiz 4 atın 3'ü de aynı ekürde olduğu için arkadaşlar ben burada ekürleri tek geçmek istiyorum açıkçası. 7 numara Kutlu Alp'te Halis Karataş'ı, 8 numara Tam Devran'da ise Vedat Abişi'ni izleyeceğiz. Burada iyi jokeyler olarak ön plana çıkıyorlar diyebiliriz. Arkadaşlar 1 numara Ara Kesit Silah, anne tarafı Sakarya. 7 numara Kutlu Alp Silah, anne tarafı Bilgin. 8 numara Tam Devran ise Tamerinoğlu ve Sülo hattına sahip olan bir safkan. Yani benim bu isimlerin çimde gideceğine dair en ufak bir şüphem dahi yok. İdmanları da çok iyi. O yüzden ekürleri tek veriyoruz. Her ne kadar burası bir şart bir olsa da zaten tek rakip Fedakar, ona da Müslüm Çelik biniyor. Bence ekürler burada bu yarışı kazanırlar diyerekten ikinci koşuda arkadaşlar tek veriyoruz. 7 numara veya 8 numarayı tek olarak geçin diyoruz burada.
Üçüncü koşu şart 3, 3 yaşlı İngilizler 1400 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak olan safkanlar 4 adet gördüğünüz gibi. Dördüncü safkan açıkçası burada galibiyet şansı zaten vermiyoruz. Kalan isimlerde de şöyle bir baktığımızda isteyenler 1, 2, 3 yazıp burayı geçsinler. Dileyenlerse burada öneri olarak bizim size vereceğimiz safkan arkadaşlar 1 numara Daylight Right'tir arkadaşlar. Yine Kurtar Ekürisi safkanı Halis Karataş'la birlikte 16 gün evvel en son kazanmış bir isim olarak ön plana çıkıyor. İki yarıştır ikinci gelen Gökhan Kocakaya ile Gambaro ikinci attır. Toros Kartalı'nı ise üçüncü at olarak burada düşünüyorum. Bunun sebebi arkadaşlar Toros Kartalı bu sezon ilk iki çim yarışında geri geldi. Normaldir. Bir önceki yarışlarda bir ikincilik bir birincilik elde etmesine karşın yine de bir adım daha geride gibi gözüküyor. Daylight Right 1 numara, 2 numara Toros Kartalı ve 3 numara Gambaro, ister hepsini yazın bu üçünü, isterseniz de içinden seçip yazın. Bu koşu birazcık daha sizin kendi tercihinize kalmış gibi gözüküyor. Çünkü birbiriyle hemen hemen aynı düzeyde isimler. Dördüncü koşu yine Dorukhan koşusu, şart 1 3 yaşlar patları 1300 mesafe çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada start alacak olan 10 adet safkan mevcut. Şöyle bir idman göstereceğiz sizlere arkadaşlar. 27.5 42 10'la gelen 2 numaralı safkan Can Caner ilk tercihimiz olacak ve 41.90 27.70 gelen Şahtaç 6 numaralı safkan bir diğer tercihimiz olacak burada. Diğer idmanlara da şöyle baktığımızda yine rahat tempoda Tilki Andrea 7 numara 42-27-40 ile gelmiş bir isim. 42-27-20 yapan Zerefşan var yine benzeri durumda bir idmanla geliyor. Yani birbirlerine yakın idmanlar yine mevcut olarak gözüküyor diyebiliriz. Can Caner Akın Sözen'le birlikte arkadaşlar burada favorimizdir. Gür Taha Vedat Abiş'le birlikte ikinci at ve Şahtaç yine belirtmiştik zaten. Tilki Andrea 7 numarayı da bir diğer ilave olarak yapalım derim. Bence bu kadar yeterlidir. Yani 2 numara, 3 numara, 6 numara ve 7 numara yeterlidir. Dileyenler başka bir safkanda yazmak istiyorsanız buraya Yeltaycan gibi bir isim mesela Mahsun Turan'la birlikte start alacak. Buraya yazmak istediğiniz böyle bir isim varsa ilaveden yapabilirsiniz. Gelelim Mehmet Akif Ersoy koşusu grup 2 3 yaşlı İngilizler 2200 mesafe çim piste çıkacaklar. 9 safkanı izleyeceğiz arkadaşlar burada. Tabii ki grup 2 bir yarış olmasıyla beraber çok önem arz ediyor. 3 yaşlı oldukları için tabii ki biraz handikap puanlarında düşüklükler var gördüğünüz gibi. Ancak yine de bu safkanların kötü olduğu manasına gelmiyor. Kimleri önereceğiz size burada? Bir numara Action arkadaşlar 29 gün evvel kazanmış bir isim olarak ön plana çıkıyor. Ve tabii bir önceki yarışlarda bir birincilik bir ikinciliği yine var. 6 yarıştır da yine hem tabela yapıyor hem galibiyetler elde ediyor. 3'ünü kazandı. Action alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Yanına at yazmak istiyorsanız arkadaşlar hangi safkanı tercih ediyorsanız tabii ki yazabilirsiniz. Örneğin burada 21 gün evvel 3. olan Gökhan Kocakaya ile Rage of the Wind 8 numara veyahut 18 gün evvel kazanan bir isim Akın Sözen'le Denso ya da Age of Fire 29 gün evvel yine ikinci olmuştu. O Action kazandı biliyorsunuz o gün.
Yani burada tercihler mümkündür ancak ben 1 numara Action'ı tek olarak veriyorum arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey var. Bu yarış 5. koşu. İlk altılıda tek geçmek istemeyenler geçmeyebilirler 1 numarayı ama ikinci altılıda 1 numarayı biz net bir şekilde tek olarak veriyoruz diyebilirim. Gelelim 6. koşu İbrahim Kirazoğlu koşusu. Kısa vade 8 dişi 3 yaşlı İngilizler 2200 mesafe çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada 6 gün evvel 5. olan bir safkan Mehmet Akyavuz'da Kübra Hanım. 28 gün evvel kazanan Halis Karataş'la Lucky Storm ve 18 gün evvel üçüncülük elde eden bir safkan ve bu sezon toparlanma süreciyle beraber şimdi daha yeni yeni yarış koşarak Angel, Alya ve Vedat Abiş'le birlikte arkadaşlar önerilerim olacaktır. 3, 5, 6 burayı bozmayın derim. Daha fazla at yazacaksanız serbestsiniz tabii ki. Beğendiğiniz isim olabilir böyle bir koşuda, isteyenler ilave yapabilir. Veyahut da 3 at yazacağım ben buraya diyenler benim verdiğim atlardan istediğiniz varsa eğer onu çıkarıp yerine kendi beğendiğiniz atı ilave ederek 3 atla tutabilirsiniz diyorum. Burayı yine 17 handikap 4 yukarı İngilizler 1900 mesafe çim pist yarışı Özcan Yıldırım'la birlikte 16 gün evvel en son bir yarış kazanmış bir safkan Grey Shadow ve arkadaşlar Langeron Halis Karataş'la birlikte o da 12 gün evvelde bir yarış kazanmıştı. Benim önerilerimdir. 3-4 yeterlidir buraya. Tabii çok daha başka isimler de var burada. Baktığımızda bütün safkanlar yazılabilir gibi gözüküyor. Hani Baronyel son yarış kötü koştu ama hani olur mu acaba diye düşünenleriniz vardır. Lorenzo son yarış gayet iyi tabelalar yapıyor 20 gün evvel ama burada hem apranti binecek hem 60 kilo ile beraber en yüksek kilodaki isim tabii ki zorlanacaktır. İki safkansa ilk defa yarış gördü bu sezon 16 gün evvel biri 5. biri 2. oldu. Ali ile mesela şimdi burada 16 gün evvel 2. olan bir safkan baktığınızda Neurosurgeon 6 numaralı isim. Yani bu da 54,5 kiloda gelmez mi bu at diye düşünenleriniz varsa tabii ki böyle bir ismi de ilave edebilirsiniz. O yüzden biz burayı küçük bırakıyoruz 3-4 olarak. Dileyenler başka at yazabilirler diye. 8. koşu 16 handikap 4 yaş Arap atlarını 1400 mesafe çim pisti izleyeceğiz. 9 safkan koşacak arkadaşlar burada. Baktığımızda burada start alan isimlerde en tecrübeli isim olarak Tarsus Şelalesi ön plana çıkıyor. 14 gün evvel 5. olmuştu bu safkan. 1.35.16 ile en iyi derecesi var. O yüzden bu ismi yazıyoruz. Yine 1.35.13 yapan 4 gün evvel 4. olan bir safkan Yavuz Kral. Kilosu düşük olduğu için ben şansını görüyorum. Mesafede kısa 4 gün evvel koşmasına rağmen yine yazılabilir. Mehmet Salih Çelik'le birlikte start alacak olan Bertama yine burada 11 gün evvel 3. olmuş bir isim olarak yazılma potansiyeli var olarak gözüküyor arkadaşlar. Kızılok 1.34.06 muazzam bir derecesi var ancak son yarışta bir 6. geldi 18 gün evvel, acaba mı diye soru işaretleri bırakıyor ve Vedat Abiş'le birlikte Kıryağız burada derece olarak birazcık geri planda kalsa da Jockey ile beraber bu farkı kapatabileceğini düşündüğüm bir safkan haliyle burada tercih edecekler için bir diğer seçenek olacaktır. Arkadaşlar genel itibariyle belirttiğimiz safkanlar sizlere 1'den 6 numaraya kadar olan bütün safkanlar diyebiliriz. 6 numara dahil değil, 1-5 arası olarak düşünün.
Bunu öyle söyleyeyim. Yani 1 numaradan 5 numaraya kadar bütün atları yazabilirsiniz. Demir Koza'yı biraz daha geride tutuyorum. Her ne kadar 1.35-28'lik bir derecesi olsa da bu safkanı biraz daha geride tutuyorum. Daha sert bir grupla koşunca derecesi kötüleşecektir diye tahmin ediyorum çünkü. Arkadaşlar bu şartlar altında 1-5 arası komple geniş kupon 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Orta kupon ve küçük kupon için öneride bulunacağım. Küçük kupon önerisi 1 numara Tarsus Şelalesi ve 3 numara Kızılok'tur. Orta kupon için ise arkadaşlar burada önceliğimizi tabii ki haliyle burada Bertan'a vermemiz gerekiyor. 11 günlük arayla geldiği için avantajlı birazcık daha diğer safkanlara kıyasla. Geniş kuponda da Kıryağız 2 numara ve 5 numara Yavuz Kral ilave olarak düşünün diyoruz. 9. ve sonuncu koşu şart 3 4 yukarı Arap atları 2100 mesafe için burada kum piste çıkacaklar arkadaşlar. 9 gün evvel 3. olan Ekürisi Çelik Kalkan'la birlikte start alacak olan Doru Yiğit ki Çelik Kalkan'da Akın Sözen, Doru Yiğit'te Gökhan Kocakaya'yı izleyeceğiz. Burada favorimdir Doru Yiğit. Alternatif tektir. İkinci altılı için başka bir tek isteyenler için bir tektir. Ama tek istemeyenler buraya Müslüm Çelik'le birlikte Acı Dilli Fatih 2 numarayı yazabilirler ve 1 numara Asrasyad'ı yazabilirler. Asrasyad bir hafta evvel kazanmıştı. Acı Dilli Fatih ise 21 gün evvel en son çimde kazandı ama çim kum ayırt etmeyen bir safkan zaten, bunu biliyorsunuz. Burada arkadaşlar diğer önerilerimiz olarak gözüküyorlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz biliyorsunuz ki yine İzmir yarışları var. Onun da videosu kanalda mevcuttur. Dileyenler seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.